Merhaba, ben Can, hoş geldiniz. 7. bölümde tekrar bir aradayız. Yaz tatilinin sona ermesi ve okulların açılmasıyla birlikte benim de yoğunluğum arttı. 6. bölümden sonra ivedilikle bir bölüm daha kaydedememiştim. Bugün yeni bir kitapla devam edelim istedim. Yakın zamanda ikinci kez okuduğum ve yine beni epey etkileyen bir kitap hakkında konuşalım istiyorum. Stephen Grosz'un İncelenen Hayatlar başlığı ve Kendimizi Nasıl Yitirir, Nasıl Buluruz alt başlığı ile Yapı Kredi Yayınları tarafından basıma hazırlanmış olan kitabından bahsetmek istiyorum. Kitabı dilimize Begüm Kovulmaz çevirmiş. Kendisinin çevirilerini çok beğeniyor ve kıymetli buluyorum. Elimde kitabın 11. baskısı var. Sevdiğim, etkilendiğim metinleri genelde belirli aralıklarla evirip çevirip yeniden okumak gibi bir huyum var. İncelenen Hayatlar da o kitaplardan biri oldu benim için. Öncelikle yazarımız hakkında biraz bilgi vererek başlayalım istiyorum. Stephen Grosz 1952 ABD doğumlu bir yazar. Öğrenimini Berkeley ve Oxford üniversitelerinde tamamlamış. Londra'da Psikanaliz Enstitüsü'nde ve University College London'a bağlı psikanaliz biriminde dersler veriyor. İncelenen Hayatlar ise yazarımızın ilk kitabı. Aslında kitap yazarımızın uzun yıllar boyunca biriktirdiği mesleki tecrübelerine dayanıyor. Metnin tamamı başlangıçlar, yalan söylemek, sevmek, değişmek ve gitmek isimli 5 başlıktan oluşuyor. Çok naif bir yazım dili var. Başlıklara ayırdığı her bir denemesinde kendimi onun odasında gibi hissettim. Aynı zamanda danışanlarının kişisel öykülerini okurken bazı anekdotlarda kendimi de buldum. Örneğin ilişkide olmamak üzerine başlıklı denemesinde danışanı şöyle bir cümle kuruyor. Sevgi benim sorunumu çözemez. Çünkü sevgi bana tehditkar geliyor. Sorun sevilmek. Çünkü sevilmek bir taleptir. Sevdiğinizde biri daha fazlanızı istiyor demektir. Öyle güzel anlatılmış bir vaka ki danışanı mutluluğun yalnızca bir ilişkideyken bulunabileceği yönündeki yaygın kanıya karşı çıkışının gerekçelerini anlatıyor. Durup düşündüm biraz. Etrafımızdaki insanlar, hatta psikologlar dahil hemen herkes ilişkide olmak üzerine eğilen bir tarifle çıkıyor karşımıza. Oysa benim de düşüncelerim örnek verdiğim vakadaki danışan ile hemen hemen aynı. İlişkide kalmak bir ölçüde doğamız gereği, hayati olsa da her an bir ilişki içerisinde olmak zorunda değiliz sanki. Bir ömür birini sevmeden, birini ya da birilerini hayatımıza almadan da sürdürülebilir, yaşanabilir. Diğer türlüsünün daha anlamlı olduğu yönünde hiçbir kanıt yok elimizde. Oysa yüceltilen tam olarak diğer türlüsü. Herkesin bildiği her zaman doğru değildir diye düşünüyorum. İnsanlığın tarihten beri yenemediği tek şey alışkanlıktır bana kalırsa. Kültürün, yaşamın, iç içe geçmişliğin ve toplumun getirdiği alışkanlıklar.
Olumsuz sevgiye teslim olmamızı, pardon, olumsuzluk sevgiye teslim olmamızı nasıl engeller isimli başka bir deneme de çok dikkatimi çekti. Denemeye konu olan vakada danışan biriyle tanışmak, aşık olmak istiyor fakat derinlerde başka bir öykü var. Aşkı aslında bir tehdit olarak algılıyor çünkü aşık olması, evlenmesi ve bir ilişkide olması demek, kendini, işini, arkadaşlarını, özgürlüğünü, benliğini ve varoluşunu yitirmek demek. Duygusal teslimiyet ve bağlanma aslında onun için bir kazanımı değil, kaybı simgeliyor. Birini severken onunla ilgili ciddi bir adım atmamız gerektiğinde bazılarımız tedirgin oluruz. Her şeyden emin olsak bile geri adım atmak isteriz. Verdiğimiz bu olumsuz tepkinin aslında aşk, birliktelik olasılığına karşı verdiğimiz bir tepki olabileceğini söylüyor yazarımız. Ben de vakayı okuduktan sonra altına kendim için şöyle bir not düşmüşüm. Bu vakada tam olarak kendimi görüyorum. Sanki birine bağlanmak, onunla bir sevgiyi paylaşmak bana kendimi, kimliğimi, benliğimi ve özgürlüğümü yok edecek bir şeymiş gibi geliyor. Yeniden terk edilme, acı çekme ve kırılma ihtimali varken sanırım yalnız kalmak bana büyük bir konfor sağlıyor. Genelde böyledir. Hayat hikayemizde terk edilmişlikler, ayrılıklar, bir takım acılar varsa yetişkin hayatımızda bir ilişkiye adım atmak, bir ilişkide kendimizi olumlu, güçlü, rahat hissetmek bize zor gelebilir. Bu da bununla ilgili bir vakaydı sanırım. Bazen konforlu tarafı seçiyoruz. Aslında bir yerde terk edilmek varsa öbür yanda kavuşmak da vardır. Yine bir yerde acı çekmek varsa öbür yanda acısız bir seçenek de vardır. Yine bir yerde kırılma ihtimali varsa öbür yanda tamir edilme ihtimali de vardır. Her şeyi zıttıyla var edersek elbet başka bir seçenek de bize eşlik edebilir. Yalnızca bunu görmek ve bu seçeneği tercih etmekle alakalı gibi duruyor. Bahsettiğim öbür uçlar arasından tercih yapmakta zorlandığım için sanırım ben de tam ortada olduğum yerde duruyorum sanki. Evet, olduğum yerde duruyorum gibi. Çizginin tam ortasında. Anne ve Babalar Neden Çocuklarına İmrenir isimli bir başka bölüm ise yine epey dikkatimi çekti. Grosz bu bölümde ebeveynlerde bulunan ve çoğu zaman örtük olan kendi çocuklarına imrenme duygusundan bahsetmiş. Bunun çoğunlukla bilinç dışı olduğunu, bu duygunun araştırmaya ve onaylanmaya karşı koyduğunu anlatmış. Bazen bununla rüyalarımızda, dil sürçmelerimizde ve gaflarımızda karşılaştığımıza dikkat çekmiş. Çoğu zaman bu durumun davranış düzeltme ve terbiye verme kılığında göründüğünün altını çizmiş. Örneğin ebeveynlerin arsız, büyümüş de küçülmüş, ne kadar şanslı olduğunun farkında değilsin, benim hiç şuyum buyum olmadı gibi söylemler ile çocuklarına imrendiklerinin işaretlerini verdiklerini belirtmiş.
Bu bana çok ilginç geldi. Bunları genelde kültürel söylemler ya da klasikleşmiş anne baba yakınmaları olarak görme eğilimindeyizdir. Ama yazarımız bunun tam tersi olduğunu ifade etmiş. Bu bölümün bir yerinde Grosz şöyle söylüyor. Çocuklarımıza ve sahip oldukları hazinelere, fiziksel ve zihinsel gelişimlerine, canlılıklarına, neşelerine, maddi rahatlıklarına sık sık imreniriz. Bu, üzerine gerçekten düşünmemiz gereken bir durum gibi geliyor bana. Özellikle ebeveynlerimizin hayatımızdaki ve yetişkin kimliğimizin oluşumundaki rolünün ne kadar büyük olduğunu hesaba katarsak, çocuklarının neşeleriyle neşelenmeyi başaran, onların sahip olduğu imkanlar için mutluluk duyan, farkındalığı yüksek ebeveynlere bolca ihtiyacımız var gibi duruyor. Ailede Bir Değişim adlı başka bir bölümdeki vakadan bahsetmek istiyorum son olarak. Ailenin ortanca çocuğu olan Emily için ailesi psikolojik destek almaya karar verir. Emily, ailede türlü sakarlıkları olan ve evin fazla zeki olmayan çocuğu olarak etiketlenmiştir. Okulda sorunlar yaşar, çeşitli kazalara sebebiyet verir ve ailesi artık bu durumdan bıkıp usanmıştır. Abisi kadar zeki ve örnek bir çocuk değildir. Aile Emily ile ilgili dertlerini psikanaliste anlatırken yapılan incelemeler sonucu Emily'nin zeka düzeyinin ortalamanın üzerinde olduğu ve motor becerilerinin de normal olduğu sonucu ile şaşkına döner. Aile küçük çocuklarının doğumu ile birlikte alışkın oldukları düzenden başka bir düzene geçiş yapmıştır. İlgilerini neredeyse tamamen yeni doğan çocuklarına yöneltmişlerdir. Abi zaten örnek bir öğrencidir ve aileyi bu konuda rahatlatır, onlara yük olmaz. Emily ise bu durumdan epey etkilenmiştir. Aile bunu anlamaya başladıkça psikanalistin yönlendirmeleriyle birlikte işler yolunda gitmeye başlar. Grosz bir yerde şöyle der: Şimdi anlıyordum ki annesiyle babası farkında olmadan veya bilinçli bir şekilde bunu arzulayarak Emily'yi hayatlarında önemli bir soruna çevirmişlerdi. Böylece kendi sorunlarıyla uğraşmalarına gerek kalmıyordu. Emily değişince ailesi de değişmek zorunda kalmıştı. Çok çarpıcı, öyle değil mi? Ailede bir suçlu ya da problemli ilan etmeden önce sanırım kendimizi daha yakından tanıyıp analiz etmemiz gerekiyor. Üstelik en kolayı da herhangi bir suçu çocukların üstüne yıkmak. Mesleğim gereği çocukları ve aileleri sıklıkla gözlemleme imkanım oluyor. Çocuklarının ödev yapmak istemediğinden, ders çalışmakta zorlandıklarından, yıkıcı hareketleri olduğundan bahseden ebeveynlerin öncelikle kendilerini sorgulamalarını bekliyorum. Çoğu zaman çocukların tepkisel davranışlarının altında ebeveynlerinin yaklaşımlarından kaynaklanan nedenlerin olduğunu düşünüyor ve görüyorum. Çok yoğun çalışan, çocuğuna yeteri kadar vakit ayıramayan, çocuğunun duygusal ihtiyaçlarını tam anlamıyla karşılayamayan ailelerin çocukları genelde kendilerini tepkisel davranışlarla ifade etme ihtiyacı duyuyorlar.
Bunun yetişkinler için de geçerli olduğunu düşünüyorum esasen. Çocuklarında duygusal ihtiyaçları yeterince karşılanmadığında, kendi çocukluklarında, bu yetişkinlik dönemindeki insan ilişkilerini de olumsuz yönde etkileyebiliyor. Sanırım bunu çözümlemek için de kabul ve farkındalık gibi çalışmalara yoğunlaşmak gerek ve yine çocuklardan önce yetişkinlerin kendilerine ayna tutmaları gerek diye düşünüyorum. Hep söylerim, meslekten biri olarak bence çocuklarla çalışmak yetişkinlerle çalışmaktan çok daha kolay. En azından benim için bu böyle. Yalnızca çocukların olduğu bir ortamda çalışmayı tercih ederdim diye düşünüyorum. Buradan bunu söylememin bir anlamı olmayabilir ama Stephen Grosz'a minnettarım. Yazdıkları benliğime ulaştı. Beni bir kez daha kendim ve çevrem hakkında düşünmeye yönlendirdi. İlgi alanınıza giriyorsa okumanızı tavsiye ederim. Psikanaliz bir derya deniz ama psikanalizle ilgili gerçekten yapılmış güzel çalışmalar var. Alan dışından insanlar olarak bizim de okuyup anlayabileceğimiz, ölçüp tartabileceğimiz çalışmalar var. Neden psikanalize dair bir şeyler okumalıyız ya da psikolojiyle ilgili okumalar yapıp bir şeyleri anlamaya çalışmalıyız? Çünkü kendimizi kaybetmeden bulmamız pek mümkün değil gibi görünüyor bana. Önce kendimizi bir kaybedeceğiz, sonra da bulmak için ne kadar çok yöntem, yol varsa hepsine gireceğiz, hepsini deneyeceğiz gibi hissediyorum. Zaten hayatta bu süreçten oluşmuş bir yolculuk gibi geliyor bana. Önce kaybediyoruz, sonra buluyoruz gibi. Bir başka bölümde tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.